Sempatimiz zaten çok büyük. Hani fan olayı olması, böyle fanlar olması, desteklenmeleri çok güzel. Bizi de çok mutlu ediyor. Bütün buradan yarışmacılarımızın fanlarına sesleniyorum. Hepiniz bizim için değerlisiniz. Ee, biz e, programımızı seyreden herkese açıkçası e, değerli olarak görüyoruz. Bir değer olarak görüyoruz. Ve e, mümkün olduğu kadar da sizleri mutlu etmeye çalışıyoruz. Ama tabii hani oylamada mutlu etme şansımız yok. Ama isteklerinizi genelde takip ediyorum. Erdem Sinem, ismini söyledim, dur şimdi yayını bozma. Ee, mümkün olduğu kadar isteklerinizi takip ediyoruz. Ee, sizlere karşı da sevgimiz çok büyük. Ee, genç arkadaşlar genelde zaten bu enerjiye sahipler. Biz gençlere karşı her zaman e, özel bakıyoruz, onları seviyoruz. Ve e, programda sizin olmanız da bizim için açıkçası çok büyük bir değer. Şimdi Eylemciğim, evet buradan aa, Gazete Magazin bu arada e, selam yollamış. Gazete Magazin'de de buradan öpücükler. Benimle ilgili özel her şeyi Gazete Magazin'de okuyabilirsiniz. Çünkü özel muhabirleri var civarında. Evet, şimdi konu şu. Fan olmanız çok güzel. Bu konuya ilgi duymanız çok güzel. Ama ben de çok ilgi duyduğum sporcu vardı zamanında. Televizyonda da bazı figürlere karşı ilgim vardı ama buralarda hani gözü çok karartmamak lazım. Bu bir. Hani bunun Yasin'ciye de söylüyorum, Barışçı'ya da, Mertçi'ye de, hepinize söylüyorum. Yani bu işi sevelim, tamam bu işi beraber paylaşalım ama bu iş gayet güzel bir şekilde de paylaşılabilir. O yüzden hani gözümü kararttım, algım kapandı, bir tek başka bir şey algılamıyorum olayını bırakalım. Şimdi yorumcularımızla ilgili çok kısaca konuşmak istiyorum. Bizim yorumcularımız arkadaşlar yorumluyorlar. Yani onların yorum yapması dünyanın en normal şeyi. Sizin e, takdir ettiğiniz yarışmacıyı takdir etmiyor olabilirler. Sevmiyor demek istemiyorum çünkü öyle bir konu yok zaten. Ama sizin başarılı bulduğunuz onlar başarılı bulmuyor olabilir. Bunları biraz normal karşılayalım. Bunu öncelikle e, rica ediyorum. İkincisi, e, yani yorumlar yaparken e, bize faydalı olmaya çalışın. Çünkü biz sizden yararlanmak istiyoruz. Bize fikir verin, destek olun. Bu program hepimizin programı. E, hep beraber bu programda güzel şeyler görelim. Şimdi e, şuna gelelim önce. Kimler var mesela ciddi fanı olan? beş altı tane yarışmacı var. Şimdi kafamda var, tek tek saymayayım. Bu yarışmacılarımızın fanları öbür yarışmacıların fanlarına karşı hep bir nefret dolu. Yani arkadaşlar bu nefreti bırakalım. Yani burada bir program var. İddialı yarışmacılar var. Hepsi kazanmak için ölüyor. Ama birbirine karşı öyle düşmanlık içerisinde kıvranan insanlar yok. E, artı bazılarınız hani yarışmacıyla bizim aramızda problem var zannediyorsunuz. Yani yarışmacılarla mesela aramızda bir problem olmuyor. Adem sevenler vardı zamanında. Ondan sonra e, Adem'le ilgili Yok Acun Adem'i sevmiyor, yok Acun Adem'i şöyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor. Yarışma bitti, biz Adem'le Çeşme'de tatildeyiz. Yani bu işin açıkçası bu bölümünü dikkat edin. Ee, kafanızda bir şeyler üretmeyin. Bizim yarışmacılarımızla aramız böyle bayağı iyi. Ee, bunları zaten severek aldık. Şu anda da seviyoruz. Benim için bütün yarışmacılar çok değerli. Öncelikle onu belirteyim. Şimdi iki konuncu konuya geliyorum. O konuda şu, e, Nisa ile başlayalım isterseniz. Hani Nisa sevenlere de buradan sevgiler yolluyorum. Onlar da bizim için çok değerli. E, fakat bu arkadaşlar hani şunu unutmasınlar. Bir, Nisa'yı seçen biziz zaten. Yarışmayı alan biziz. Hani biz almasak zaten siz Nisa'yı tanımayacaktınız. Yani buradan bir en azından aa iyi ki aldınız falan dersiniz değil mi? Mesela böyle düşünmek lazım. Bir düşünün. İki, e, Nisa zaten bırakmaya yeltenmiş birkaç kere. Ya bu konuda da sonuç itibariyle destek olan biziz. Yani ben şahsi olarak da destek olmuşum. Yani orada da en azından böyle düşünmeniz lazım değil mi? Burada bir mantık hatası yok mu? Yani bir böyle kafanızda bir şey üretiyorsunuz. Yok işte e, Nis, e, Nisa ile ilgili yok öyle böyle falan diye. Arkadaşlar, yarışmacı bizim yarışmacımız. Seyircimiz de seviyor. Biz de destekliyoruz. Kafanızda böyle garip garip bir şeyler kurup da buradan yükselmeniz çok anlamsız. Yani bunu yani bilemiyorum neler buluyorsunuz da nereden ne kuruyorsunuz onu anlamış değilim ama ya da Mert. Hani Mert benim canım ciğerim. Yani zaten Instagram'da ilk seni takip edeceğim demişim. Yani samimiyetimi göstermişim. Zaten ona laf ediyorsunuz. Öte yandan Mert'le ilgili sonuçta kendi bir iddiada bulunmuş. Yok aç kaldı deyip o zaman yine Mert'e destek oluyorsunuz. Burada bunlar da çok normal ama biraz daha böyle geniş mi baksak diye de düşünüyorum. Yani olaylara böyle bakarken bu prodüksiyonun birisine niye art niyeti olsun? Aklımızda atanlar tutanlar var. Bunlar bizim için açıkçası eğlence olur en fazla. Aramızda konuşuruz, eğleniriz. Programla ilgili atan, tutan, ne bileyim işte ne bileyim e, arkadaşlar bazen gösteriyor. E, değer verdiklerimle zaten konuşuyorum da hani iletişimde kuruyorum bazılarıyla. Bazıları bakıyorum e, çok hani cevap verilecek gibi değil. Onlarla zaten muhatap olmuyoruz ama geleceğimiz nokta Survivor hepimizin programı. Biz e, sizinle beraber bu işi başarıya taşıdık. Yani bizim tarafta biz üretiyoruz, siz seyrediyorsunuz. Ortada bir başarı var. Bizim ulaştığımız rakamlar şu anda psikopat rakamlar. Mesela geçen Instagram'da bir milyon olduk diye çok mutlu olduk. Evet ama ben Instagram'a yeni girdim. iki üç aydır girdim. bir milyon benim için Bir şey ifade eden bir rakam değil zaten. Yani bir milyondan biz heyecanlanmıyoruz. Ama Instagram'da olması önemliymiş. Bizim normal programımız zaten on milyon seviyor. Yani biz bir programı on milyon ortalamayla, sekiz milyon ortalamayla geçiriyoruz. E şimdi kalkıp da bir milyona vardık yaşasın demiyoruz. Ama Instagram için çok değerliymiş. E ondan sonra iki milyon yapan varmış. Bunu duyduk. Bu da çok güzelmiş. O zaman biz de iki milyonu geçeriz diye aramızda konuştuk. Hani bizim için de bir challenge oldu. Yakında bir sürprizim var inşallah. E, hani dünya rekoru iki milyon dediler diye hep beraber iki milyonu geçmeye çalışacağız. Bununla ilgili bir projem var. E, madem böyle güzel bir sezon yaşıyoruz, bununla ilgili de hani böyle bir anımız kalsın. Nisa konusuna geliyoruz. Arkadaşlar Nisa'nın konusu tamamen psikolojik. Şimdi öncelikle e, yine arkadaşlar bana rapor getiriyor işte seyirci bunu diyor, bunu diyor diyor. Ben de vaktim oldukça giriyorum. Tanıtımda şimdi yanlış bir görüntü konmuş. Bunun üzerinden kırk tane hikaye çıkarıyorsunuz. Yani onun çok basiti şu. Montajcı arkadaşımız yanlış yapmış. Hepsi bu. Yani haftada yedi gün program yapıp e, ne bileyim beş saat çekimi e, bütün gece montajlayan bir ekip olarak da bence hani arada yanlış görüntü girme lüksü de olabilir değil mi? Hani yarışmacının yanlış görüntüsü girdi. Aa aman bunlar oluyor, şunlar oluyor falan. Bunlar hakikaten biraz iddialı söylemler. Yani yanlışlık ya. Bir tane yanlış görüntü girmiş. Oradan ne çıkmış anlamadım. Şimdi Nisa'nın sorununa gelirsek, Nisa'nın sorunu psikolojik, evet. Psikolojik de şöyle, yanlış anlamayın. Nisa sevenlere söylüyorum. Şimdi bir yarışmacıyı sevmemiz ayrı bir şey. Yaptığı hareketle ilgili de eleştiri getirmek ayrı bir şey. Hani yarışma günü psikolojim iyi değil, yarışmaya çıkmıyorum diyen bir yarışmacıdan bahsediyorsunuz. Bunun neyini savunuyorsunuz ki mesela? Bunu savunursanız bütün dedikleriniz zaten anlamsız oluyor, öyle düşünün. Hani yarışmaya çıkmayan yarışmacıyı siz de yani bu konuda desteklemeyeceksiniz. E, bu konudaki hani bir şey söyleyene de bir şey demeyeceksin yani. Hani yarışma günü ben bugün yarışmayacağım. Hadi hoppa buradan. E <laughs> ne yapalım yani? Hani buradaki konu ne? Hani burada da mı biz suçluyuz? E, yarışmacı niye yarışmaya çıkmadı? Anladın mı? Yani Nisa'nın psikolojik dediğimiz şu. Ben Nisa'yı çok iyi anlıyorum. Çok da severim. Psikolojik olarak yarışmaya çıkmıyor. Evet doğru. Ondan sonra çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Hani sonra çıktı mı çıktı. Yarın çıkar mı bilemem. Bunu zaman gösterecek. Sevgi başka bir şey, Survivor'daki performans başka bir şey. Hani ben şimdi kendi yeğenim katılsa Survivor'a, kalkıp da yarışmaya çıkmasa, ben ne diyeceğim mesela? Benim yeğenim vallahi yarışmaya çıkmadı, iyi yaptı mesela. Yani bir de şöyle bir konu var. Hani kızı destekliyorsunuz mesela, desteklediğiniz yerler çok güzel yerler. Bazı yerde şuuru kaybediyorsunuz. E, oyunda oynamamış, sonra ödüle gidiyor. Bir daha oynamıyor, bir daha ödüle gidiyor. E, burada da destekliyorsunuz. Biraz gerçekçi bakın ya. Bana, hani benim bir dostum olsa Yani sizin gibi e, durumlarda insan zaten hani Allah korusun kız sizi okusa e, zaten herhangi bir durumla düzelme ihtimali de yok. Her dediğine böyle aa süper sempatik bakan bir ekip olduğunu bilse kız, kızı kaybedeceğiz zaten. Ben mesela böyle bir hata yaparsam birilerinin uyarmasını isterim. Mesela öyle düşünün. İyi dost uyaran dosttur. Anlatabiliyor muyum? Yani birisi bir hata yapıyorsa, bir şey yapmıyorsa bunu uyaracaksın. Hayatta bu çok önemlidir. Doğruyu söyleyen insanlarla beraber olacaksın. Her dakika her yaptığını onaylayan insanlarla bu iş olmaz. Ha e, durumu ne diyorsanız dokunmaz günde çıktı mesela. Ha yarın çıkar mı bilmem. Öbürsü gün çıkar mı bilmem. Ama dokunmaz günde var bu akşam mesela oynadı. <clears throat> O yüzden e, sorunu psikolojik derken biz, yani bir de onu yazıyorsunuz mesela. Demişsiniz ki ayağı sakat psikolojik diyor. Niye diyelim öyle bir şey? Biz manyak mıyız? <laughs> Yani yani psikolojik dediğimizde şu, oyunu oynamak istemedi. Ha, tamam çok zorlanıyor. Çok güzel yorumlar ben dün akşam ekstrada seyrettim. Mesela e, galiba yanlış yanılmıyorsam Semih söyledi. Yani Survivor fiziksel olarak da bir yarışma. Aynı zamanda e, psikolojik olarak da bir yarışma yani. Bazı dayanacak, bazı dayanmayacak. E, yani bu yüzden hani biraz öyle bakmamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi konu yarışa çıkmaması değil Haki abi. Ne konu ne onu da yazsaydım bari. Ee, yani ha biriniz mesela reytingleri koymuş. Ya öyle koymuşsunuz ki yani <laughs> fanlar hani ben fanlara bayılıyorum bu arada. Hani e, böyle programa gösterilen ilgi beni çok mutlu ediyor. Bazen de çok eğleniyorum. Şimdi reytingi koymuş. Dün fazlaydı bugün az diye. Ee, sevgili kardeşlerim reytinge bakmayacaksınız. Şehre bakacaksınız. Reyting o akşam televizyon başında yirmi kişi varsa diyelim düşebilir. Şehri önemlidir. Mühim olan televizyon başındaki kaç kişinin seyrettiğidir. Dün akşam şehrimize bakarsanız ee, adını sen söyle, herhangi bir değişiklik olmadığını görürsünüz. Programların e, başarısını görmek istiyorsanız ikisine beraber bakacaksınız. Rating share oluyor, ben size sonra anlatacağım. Yani e, buradaki değerli olan şehirdir. Yani toplam izleme düşmüş olabilir o gün Türkiye'de. Hava sıcaktır, insanlar dışarıdadır. Ama şehrin yüksekse demek ki insanlar televizyon başındayken seni tercih ediyordur. Bunu bir not olarak alın. Başka e, sorunuz var mı? E, Barış'la ilgili mesela Ersin Türkiye'de mi? Ersin burada. E, neden katlanıyorsunuz? İstemiyor yollasınız. Güzel bir soru bak mesela. Neden katlanıyorsun? Arkadaşlar katlanmıyoruz bir kere. Yarışmacılarımıza katlanma diye bir şey yok. Ee, Sabah sevgili Sabah sağ olsun ben de sana bayılıyorum demiş. Ben de sana bayılıyorum. Şimdi e, Gökhan Özdemir tüyo bekliyoruz. Gökhan'cığım sana vereceğim tüyoyu Instagram'ına koy, tamam mı? Sana bir tüyo vereceğim böyle. Senin Instagram'ına koy. Gökhan'ın Instagram'ına bir tane tüyo vereceğim şimdi. Gelecekle ilgili. Bulacağım bir şey vereceğim. Oradan yakalayayım bir şeyler. Şimdi neden katlanıyoruz diye bir şey yok. Biz hepsini çok seviyoruz. Barış'ı da seviyoruz. Barış'a da bayılıyorum. Nisa'ya da, Sercan'a da. Bunların hepsi ben çok seviyorum zaten. Konu şu. Nisa bıraksa bırakacak zaten. Biz onu söyledik zaten, hatırlıyorsunuz. Bırakmadı yani defalarca. Bıraktı bırakmadı arası gitti geldi diye düşünün. Biz en son ne yaptığımızı söyleyelim. Buradan Nisa sevenler de o konuda e, Olayı bir daha bir değerlendirsin kendi kafasında. E, Nisa'yı en son e, tabii ki oyuna çıkmıyorum dedi. Psikolojisi de iyi değildi. Kliniğe götürdük. Klinikte Nisa'ya ayrılıyor şeklinde bir muamele yapıldı aslında. Yani klinik sonra da artık oradan sonra yemek yemiyor tabii, doğru. Ama yemek yemiyor. Belli bir gün sonra da zaten oradan sonra acil durum konseyi yapacağız. Orada artık iş Nisa'ya kaldı. Bu saatten sonra bu arada şunu da söyleyeyim. Hiçbir yarışmacıya bizim hani a, a kal lütfen kal diyecek halimiz yok. Ben onların geleceği için üzülmesin diye belli konuşmalar yapıp destek oluyorum. Ama bir yerden sonra artık yarışmacıya bırakıyoruz. Nisa konusunda yarışmacımıza bıraktık. Ben onunla güzel bir konuşma yaptım. Ee, artık bundan sonra kendi yapacağı, e, kendi vereceği karara göre ha, akşam oyunda var mı? Var. E, oyuna geldi mi? Geldi. Ama bundan sonra yarın ne olur, öbür gün ne olur ona bir şey diyemem yani. Ee, Yunus Emre Ersin Barış'ın sakatlığını söylüyor. Şimdi arkadaşlar buralarda şunu, şunu konuşalım. Yani istemeden bir şeyler oluyor değil mi? Ardahan da beni sakatladı. Yani benim ön çapraz bağım da kopabilirdi. O kadar yüke. E, derim soyuldu, öyle kurtardık. Yani insan kasti bir şey yapmaz. Öyle bir şey düşünmek bile ürkütücü olmaz. Ama Ersin'in sakatlığını merak ediyorsanız sakatlanma anı evet o. O çarpışmada sakatlanıyor. Ondan sonra e, şimdi bazıları da e, yani Ersin'le ilgili şöyle bir konspirasi teoriler çıkmaya başladı. Vay basket maçında nasıl oynadı falan. Basket maçında Ersin toparlamaya başladı. Toparladı, toparladı, toparladı. Son oyundan da çıkmak istemiyorum dedi zaten. Yani e, bununla ilgili e, konu basket maçında zaten Ersin iyice sekmeye başladı. Ha, menisküs olanlar bilir, bilmeyenler bilenlerden öğrensin. Diz sakatlıkları böyle önce tatlı bir ağrıyla başlar, artar artar artar. Sonra dizin ağrır ama en önemlisi oynarsan dize zarar veriyorsun gibi bir durum olduğu için biz bu durumlarda zaten yarışmacı oynatmayız. O da ayrı bir konu. Şimdi ee, başka Yasin herkese bağırıyor, kim veriyor bakıyor. Yasin'in öyle bir refleksi var, düzelteceğini düşünüyoruz. Ee, saçma sapan yorumlar yapıyorsunuz. Sadece Barış yok da ah devamını okuyamadım. Yani mesela e, ben burada genel tüm kardeşlerime söylüyorum. Ee, ne kadar güzel bir iletişim ve güzel bir muhabbet var. O araya böyle cins laflar sokmanın bir anlamı yok yani. Mesela e, bizim yayınlarımızın hepsinde, bütün arkadaşlarımızla şimdiye kadar gördüğümde hep böyle güzel bir iletişim içindeyiz. Hani aslında bu benim sevenlerimle buluşmam gibi düşünmek lazım. Hani e, burada kalkıp da e, böyle ne diyeyim sevimsiz, saygısız bir mesaj koymanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Kimseye de yakışacağını tahmin etmiyorum. E, İrem'i Survivor'a al şeklinde bir teklif var. E, bence çok başarılı olur. E, bu arada İrem'le iyiyiz. E, yani bir tek Sercan'a mağlubiyetimiz var ama orada sevgili Ersin'in de olduğunu unutmayalım. Çıkardığımız takımla mağlubiyetimiz şimdiye kadar yok. Yarışmacılarla karma yaptığımız zaman kaybettiğimiz oldu diye geçelim buna. Ee, Böyle abuk sabuk işte Civan K R N K mesela. Blokla abi bunu. Civan K R N K yirmi bir yetmiş iki blokla. Abuk sabuk. İşte tam bölücü abuk sabuk laflar. Yani bunlar yani aramızda barındırmamamız gereken insanlar yani. Anlatabiliyor muyum? Biz kardeş... Evet. E, All Star olacak mı? Güzel sorular. E, ne bileyim işte Taner'i affet. E, Yasin nasıl abi? Ardahan Babuş. E, ben S E O'dan alkış. Survivor ne zaman bitiyor? Temmuz'un içinde bitecek. Onu da zaten söylemiş olalım. Tam tarihi yakında söyleriz. E, güzel yorumlar var. Ondan sonra başka... Evet. E, güzel bir projemiz var. Bu arada onu söylemek istiyorum. Hazırsanız güzel bir proje var. Başarmak üzereyiz. Son teknik altyapısını yapıyoruz. Bu Survivor'da ilkler yapıyoruz. İlk yap, hiç yapmadığımız ilkler yapıyoruz. Bu sefer bunu da başarırsak çok güzel olacak. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane canlı yayında bayrama denk getirmeye çalışıyoruz. Bayram eğlencesi de güzel olur. Çünkü yarışmacıların bir bayram kutlama isteği var. Biz de hep bayramları kutlayan bir ekip olarak onlara özel bir eğlence yapacağız bayramda. Bunu koy kenara. Özel bir eğlence olacak ama asıl olay şu. Biz ilk defa, Survivor tarihinde ilk defa canlı yayında bir yarışma yapacağız. Bayramda yapacağız inşallah. Canlı yayında yarışma yapacağız ve siz de dahil olacaksınız. Yani siz o taraftan dahil olacaksınız. Yarışmacılar yarışıyor olacak. Bunun formülünü şu anda bulmak üzereyiz. Çalışıyoruz sabah akşam ve ilk defa garip bir şey yaşayacağız. Ee, Oğulcan maçlar ne durumda diyor. Oğulcan, e, Dominik Ligi'nde şampiyon olduk. Ee, öncelikle. Buradan sana da sevgiler. Sen yokken takım bir eksik duruyor ama Maxi de fena oynamıyor be. Bir de sağ olsun Osman Can'ı yolladı Gökhan. Orta saha güçlendi. Ee, kurtarıyoruz yani. Senin de sakatlığı geçip en kısa zamanda beraber olmamızı diliyorum. Ee, parkurlar aynı olunca sıkılıyoruz. Arkadaşlar parkurlar zaten bizle alakalı değil biliyorsunuz. Biz bir köşeye sıkıştık şu anda. Ama parkurlarımız da güzel bu arada. Öyle dandik parkur yok orada. Ondan sonra e, şampiyon belli. Evet. Yani savaşları falan neler yaptık anlatamam sana. Cihanlar, mihanlar böyle yerlerde süründü. Ya Maxi ile bir top oynadık. Bir tane özet Gökhan koyuyorum özet Acun Kom'a. Bir maçımızın özetini seyretmen lazım. Şu Maxi ile son maçımızın özetini hemen hazırlasınlar. Şu Acun Kom'a koyun döktürdük ya. Yani saçma şeyler yaptık. O konuda valla takım olarak iyiyiz. Ee, karşı takımın aklını aldık sevgili dostlarım. Bunu da Acun Kom'a şimdi koyduracağım. Bir iki saat en geç koyarlar. Maçın özetini seyredin. Muazzamdık ya.
Evet. Ee, İran çok seviyor. Buradan İran'a sevgiler. Ee, ne zaman bireysele dönülecek? Güzel soru. Ee, arkadaşlar şöyle bir konu var. Bu arada takımlardan biri eğer ileride üçe düşerse e, orada başka bir formül var. Onu söyleyeyim. Bir de çeyrek finalde e, bireysel e, başka bir e, yerde de bireysel oyunlar başlayacak. Onlar olacak zaten. Ee, başka Mert Barış kavgası var diyorlar. Doğru mu? Yani bu işte yarışmayla ilgili böyle çok da bir şey söylemeyeyim. Fransa'dan selam, Fransa'ya sevgiler. Bir bağlantı yapalım. Var mı burada? Bağlanalım değil mi şimdi? Bağlanmaya kalksak yayın kopacak. O da bir şey olmayacak da. Bir deneyelim istiyorsanız. Tekrar basketbol olsun. İsteklerinize teşekkür ediyoruz. Kıbrıs finali yok zaten. Kıbrıs'ta final yok. Ee, onu söyleyelim. Ee, Hakan çok iyi soru. O Hakan çok iyi soru. Ne o? Hakan soru sordu. Hakan kim?
Evet, Hakan.
Hakan Hatipoğlu mu sormuş? Hakan ya sana bir şey söylenir mi ya? Sen var ya yani garip birisin ya. Bir de yani gerçekten Hakan'la konuştuk. Hakan sen çık özelden yaz diyenler var, görüyor musun? Hakan'cığım ee, yani şöyle söyleyeyim. Sana vereceğim tek mesaj frene bas. Ee, evet Hatipoğlu Gökhan'cığım. Güzel. Şimdi yayını kapatmadan önce evet Hakan e, sağ olsun burada. Ee, ayak tezgahına futbol maçı düşüyor. Futbol maçı var zaten. Büyük derbi var. İkinci maçımızı yapacağız. Ee, Sercan ve arkadaşları karşımıza çıkacak. Bu arada oyunlarda e, biraz agresif olabilirim. E, bu konuda anlayışınıza sığınıyorum. E, sonuç itibariyle zevkini oynamıyoruz. E, yani kazanmak için oynuyoruz. Onu da söyleyeyim. Öyle lay lay geçmiyor maçlarımız. Yarışmacılara karşı da o konuda her zaman istekli olduğumuzu da hissettiriyoruz. Yani ama maçta olan maçta kalır olayı da var bizde. Onu da altını çizelim yani. Maçta oluyor, maçta kalıyor. Yani çok iyi arkadaşların iki ayrı takımda oynadığı dönemler Türk futbolunda da olmuştur. Maçtan sonra sarmaş dolaşılıp beraber yemeğe gittikleri de olmuştur. Evet, başka başka ne diyeceğim size? Ardahan'ı çok abarttım. Nerede abarttım anlamadım. Ardahan abarttı bence. Dizim elime aldım. Onun dışında Diyarbakır'a selamlar. Yusuf kardeşim. Buradan Diyarbakır'a selamlar. Uyarsanız mı acaba? Sizi tek kişi yenen Sercan'dı. Bu durum ne? Sercan bizi tek yenen yarışmacı. Evet. Biz dediğimiz Acun Medya değil bu arada. Onun altını çizelim de. Ee, yani otuz beş bin lira ah gittin ya. Bir omuz atardık be. Neyse şey. E, Sercan.